Anne bak Zeyn'in arabası bu. İyi de Zeyn nerede peki? Anlamadım. Delisin sen Bilal. Bu gidişle ikimizi de evden attıracaksın. Öyle ya da böyle o evden gideceksin anne. Ama bir kez olsun beni dinle ve birazcık risk al anneciğim. Buraya sırf sen ısrar ettiğin için geldim. Hı -hı. Zeyn'i iyi tanırım ben. O, Aliye'ye sadıktır. Asla aldatmaz. Bir biraz bekleyin. Neyin ne olduğunu görürüz şimdi. Aklını kullan anne. Zeyn'in bugün işe gitmediğini biliyoruz. Peki, arabasının burada ne işi var ha? Ben biri için çiçek almaya geldiğine eminim. Bak, gör. Güzelim. Bugün pembe giymişsin ve bu gül pembe. Dudakların da pembe ve bu gül sana çok yakışacak. Ha. Ha. A anne. Anne baba bak şuraya bak. Zeynep sırrı açığa çıktı işte anne. Ne sırrı? Çiçek alıyor sadece. E niçin alıyor peki? Saçına takmayacak değil mi? Allah'ım. Yine saçmalamaya başladın. Neden saçına çiçek taksın ki? Belki bir hastası vardır, onu ziyarete gidiyordur. Neler olduğunu görmüyor musun anne? Kim bu kız? Kim bu kız? Ne? Ne diyorsun sen Bilal? Ne kızı? Zeyn'e o kadar çok benziyor. Kim bu adam? Ablasıdır belki. Ablası olur mu aptal? Aa, Onlar erkek. Doğru. Anne hani bak bir şey kesin. Zeyn'in yasak ilişkisi falan yok. Belki de Osman Bey'in ruhudur. Olamaz mı? Saçmalama. <laughs> Bugün müthiş bir iş çıkardın. Bu kimin aklına gelirdi ki? Pes. Ama tamam, düşünmeyi bana bırak artık. Bizi zengin edecek bu adamın kim olduğunu mutlaka öğrenmek zorundayız. Hmm. Annen onun aracılığıyla her şeyi ele geçirecek canım. Ama her şeyi. Bana güven. Tamam. <laughs> Bu en sevdiğin çiçek. Biliyorum çünkü seni araştırdım. Evet. Sana asık olduğumdan beri bu böyle. Aa, hakkımda araştırma yaptın demek ki öyle mi? Parasını da babamdan almıştım. Her şeyi o ödemişti. Sırf sen kalbimi kır diye. Ne parası bu? Kimin babası? Ne parası? Kimin babası ha? Hıh etkilemek için hakkımda bilgi toplamaya çalıştığını biliyorum. Çünkü beni kendine aşık etmeye çalışıyorsun. Önce erkek arkadaşım beni terk edecek. Sonra da sen benim kalbimi kıracaksın. Ve çekip gideceksin. Bay Roket. Anne bak bu herif Sünepe'nin biri. Baksana şuna. Kızdan dayak yiyor. Bu herif mi bize yardım edecek? Bunun da kendine sen faydası yok. Sen sus Bilal. Kendini yorma. Düşünme işini bana bırak sen. Güzelim. Senin bilmediğin çok şey var. Erkek arkadaşın Sagar denen herif. O azılı bir suçlu. Silahı var onun. Herkesi öldürecek biri. Bir gün senin de kafana bir tane sıkabilir. Sana inanmıyorum Bay Roket. Bana inanmıyorsun demek ha? Tahmin etmiştim. Baksana işte. Babanın verdiği tıbbi rapor. O herif uyuşturucu işi yapıyor. Uyuşturucu satıyor. Kendi de kullanıyor. Bu delil yeterli mi? Sakar? Al herif. Çok teşekkür ederim. Hiç önemli değil. Bu arada... Sana bir şey soracağım. Hazır sevgilinden ayrılmışken, benimle beş yıldızlı bir otelde güzel bir yemeğe ne dersin? Barkat royal duymuşsun. Barkat royal mi? Orası çok lükstür. Biliyorum güzelim, ama parayı düşünme sen. Baban ilişkini bitirmemi sağlamak için bana çok para verdi. Hadi yemeğe gidelim. Bilal nereye gidiyor bunlar? Bu inanılır gibi değil anne. Kız bir dakika önce onu tokatlamıştı. Şimdi ağzının içine bakıyor. Bu adam işini bilen biri. Ondan öğrenecek çok şeyim var benim. Çok... Çabuk takip et Bilal. <laughs> çok doğru söyledin anne onları takip edelim. <laughs> Üzgünüm prensesim. Seni çok kırdığımı biliyorum. Ama söz veriyorum, kaybettiğimiz her anı telafi edeceğim. Senden bir ay süreyle yanımda durmanı istiyorum sadece. Sonra bana istediğin cezayı ver. Biliyorum bu pek hala mümkün. Belki asılsız bir şey, belki batıl inanç. Ama burada bizim ilişkimiz söz konusu ve ben risk almak istemiyorum. Buna cesaretim yok benim. Seni bir kere daha kaybedemem Aliya. Anlamaya çalış. Ben gücümü senden alıyorum. Sen benim zayıf noktamsın Seni seviyorum Seni her zaman seveceğim Zeyn Abdullah Bey bugün birkaç çiçekle kalbimi kazanmayı bildin. Ben de seni nasıl mutlu edeceğimi iyi biliyorum. İyi günler efendim. Bu harika işte. Allahım, buraya gelmek zorunda mıydı sanki? Bir gün olsun işim rast gitsin. Selin'e canım. Burada beni iyi tanırlar. Otelin devamlı müşterisiyim ben. Bu kartı doğru kullanmak zorundayız. Tek bildiğim Anne, bu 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 mahal ya